Dini nikahımız, dini nikah var, yani onu konuşacağız. Bu dini nikah aslında dini dini olmayan nikah diye bir şey var mı? Bunları konuşmak lazım belki ama dini nikah denirken şu dinin de prensiplerini esas alarak kıyılan nikahtır. Hocam resmi nikah, resmi, resmi nikah elbette ki olmalı. Son derece önemli. Bunu her zaman söylüyoruz öteden beri. Ama dini nikahta, resmi nikahta eksik bir şey kalmışsa onun hem duası hem bir manevi efendim ikazlar var orada mesela. Hoca efendi <clears throat> o nikah kıymadan önce dini telkinlerde bulunur, tavsiyelerde bulunur, evlilikle ilgili, tahammülle ilgili, kavga etmeyin, birbirinizi daraltmayın, darıltmayın, birbirinize merhamet edin, sevgi besleyin gibi şeyler söyler ve bereketli olması için dua eder. Bu tabii ki illaki olması gerekiyor. Mehir resmi nikahta konuşulmuyor biliyorsunuz. Mehrin konuşulması gerekir. Kadının bir güvencesidir mehir. Onun için resmi, dini nikah veya imam nikahı veya işte manevi nikah ne deseniz deyiniz. İsmi çok önemli değil. O nikahta bunlar söyleniyor. Kişi buna göre kendini daha donanımlı hissediyor. Ee, iki şahidin bulunması gerekiyor. İki şahidin de e, kıyılan nikahta bir sıkıntının olmadığını, bir engelin olmadığını ifade etmeleri gerekiyor. Kıyılan nikaha şahit olduklarını ifade etmeleri gerekiyor. Ee, bunun bir ilan olduğunu ifade etmeleri gerekiyor. Bu nedenle de resmi nikah ve dini nikahı beraber yapmamız gerekiyor. Peki <clears throat> dini nikahta dini nikahta e, önemli olan şeyler nelerdir? Sanıyorum kardeşlerimiz bunu uygulama uygulamayla bizlere gösterecekler. Bize o uygulamalarda mesela çok az nikah kıyarım belki ama hayatımda çok az nikah kıymışımdır. Ee, nikahta mesela sorulan sorulardan biri. Hocam efendim elimizi yumruk mu yapalım <laughs> yoksa elimizi açalım mı? Yani nikahta ha elinizi yumruk yaptınız ha elinizi açtınız. Bunun göğe yumruk yapınca işte çok cimri olunuyormuş veya efendim tutumlu olunuyormuş. Açınca çok cömert olunuyormuş veya işte bereketli oluyormuş gibi şeyler var. Yani söylentiler var. Bu söylentilerin sevgili dostlar hiçbirinin dini yönü yoktur. Yani istersen elini şöyle yap nikah kıydırırken, istersen şöyle yap, istersen elini aç. Keyfine göre hareket edebilirsiniz. Bunların hiçbiri nikahı etkileyen şeylerden biri değildir. Bu konularda e, rahat olmanızı ben acizane tavsiye ediyorum. Ve e, dini nikahınızı önemseyiniz mutlaka. Dini nikah hiç kıymamış olan çok insan var. Bazen bize ulaşıyorlar. Hocam kıymamışız, daha önce cahilliğimize denk gelmiş. Resmi nikah kıymışız ama dini nikahı unutmuşuz. Onun da kıyması lazım diyor. Hocam ne yapalım diye söylüyorlar. E, yeniden kıyın bir daha. İki şahit huzurunda nikahınızı tazeleyin. Bundan bir şey çıkmaz.